Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamlar. Uzun zaman oldu.
Evet.
Görüşmeyeli çok uzun zaman oldu.
Malum koronavirüs nedeniyle çok fazla şey de yapamıyoruz. Bu yüzden evde oturuyoruz.
Maalesef.
Ama evde otururken madem Noel yani yeni yıl geliyor, biz de ağaçlarımızı süsleyelim dedik. Evet, ağaçlarımız dedim, bizim iki ağacımız var. Çünkü ben biraz böyle süsleme işinde çok iyiyimdir ve çok seviyorum. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ama onun için öncelikle ne yapacağız? İki tane ağaç olduğu için malum kardeşler arasında sıkıntı yarattığı için kurayla hangi ağacın kime çıkacağına bakacağız. Çünkü bir tanesi büyük, bir tanesi küçük ağaçlarımızın. Normalde dedim ki büyüğünü ben alayım, küçüğünü sen al dedim.
Demokrasi.
Kabul etmiyor. O zaman kura çekeceğiz.
Ya.
Hazır mısın?
Evet. Evet, hazırım.
Ha, başlamadan önce Instagram hesabından İzabel'in Instagram hesabından paylaşacağız. Oradan gelenler videoları izlesin. Baksın hangisi daha güzelse. Daha sonra tekrar ne yapacağız?
Bu arada
Instagram hesabına
oylama yapacağız. Bu arada şöyle diyeyim, aşağıya linke koyarsın değil mi Instagram hesabımı?
koyarım tabii ki.
Çünkü bilmeyenler olabilir.
Tamam, şimdi buraya böyle koyarım ben oraya Instagram hesabını.
Çekiyorum.
Ben mi çekeyim, sen mi çekiyorsun?
Ben çekeceğim.
Tamam, sen çek. Emin misin ne olduğuna?
Ya evet, eminim.
Onun istediğinde bana da bu kaldı.
Eminim.
Açıyorum.
Küçük artık gelse de sıkıntı olmaz benim için aslında. Küçük ağaç.
Büyük büyük çam ağacı. Şöyle göstereyim bir dakika. Emin oldum sonra. Büyük çam ağacı. Evet. Şimdi o zaman çam ağaçlarımızı hemen getirelim.
Tamam, ben zaten küçük çam ağacını daha iyi süsleyeceğim.
Bu bizim şeyimiz.
Halımız. Bizim bir tane halımız var böyle beyaz kürk.
Halımız.
Onu seriyoruz. Böylece çam ağacı daha güzel gözüküyor. Böyle kardaymış gibi bir görüntüsü oluyor. Bildiğiniz gibi kar yağmadı bu kış.
Bir dakika, bundan bir tane var. Kim koyacak bunu?
Ya ben... Ya tamam, normalde hep büyük ağacı koyuyoruz. Bir sen koy.
Tamam, sen de koyabilirsin. Şöyle bir şeyimiz var.
İkimize de yeter bence bu. Şu anda koymasak mıydı bunu?
Evet, şu anda bunu koymayalım. Şöyle yerlerde geziyorum şu anda.
Şu anda bunu koymam çünkü kavga çıkacak gibi geliyor bana. <laughs>
Çocuklar diyecek Nazlı abla yerlerde ne işin var? Kalk kalk, yerde gözükmüyoruz. Kalk, ona göre ayarladık kamerayı.
Aa, öyle mi? Bu kiminki?
Bakacağız şimdi, tam olarak hatırlayamıyorum.
Bu seninki galiba. Bir tane kocaman çam ağacımız var bizim, yani benim boylarımda.
Bir tane de küçük çam ağacımız var.
Evet, benim belime falan geliyor. Çok küçük değil aslında çam ağacımız. Bence. Değil yani.
Şimdi bu büyük olanın, bu küçük olanın.
Evet. Bakın işte anlayın yani böyle.
Aç. Aç.
Açtım.
Ama biz böyle ne yapacağız abla?
Nasıl?
Yani hangisinin hangisi olduğunu bilmiyorum ben.
Şimdi bir dakika bekle, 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 bekle. Yapacağım ben şimdi. Şunu bir çıkartmak istiyorum buradan.
Etiket mi?
Evet.
Ben etikette çok çıkartmayı sevmem. Böylece yenilikleri kayboluyor gibi geliyor bana. Değil mi?
Evet, bu sefer çıkartıyorum.
Çıkart çıkart, sıkıntı değil. Zaten kötü gözüküyor. Nerede olmaz onlar.
Bunları daha sonra temizlerim bir şekilde. Tamam. Bunu çıkarttım.
Benim için yeni yıl çok özel bir anlama geliyor.
Şimdi İzabel sen bir koltuğuna diğer tarafına geç. Bu alan çok büyük. Al şeyini de. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Şimdi
Yeni yıl benim için dediğim gibi çok özel bir anlama geliyor.
bu senin ağacın.
Çünkü mutluluk, neşe, yeni bir başlangıç yeni yıla, değil mi?
Evet.
Güzel geliyor bana.
Aç ağacını.
Seviyorum. Sen açma konusunda daha iyisin.
Bu da benim ağacım.
Yardım edersin değil mi kardeşine?
Yavaş yavaş açacağız şimdi. Aç bakalım. İzabel istersen onu sen al bak.
Neden?
Bak onu sen al istersen, karışmıyorum tabii ki, sen bilirsin gene.
Neden abla?
Ha?
Neden?
Onu süslemesi daha kolay çünkü.
Evet ama yıldız hep buraya koyuyoruz.
Ayaklarını değiştirmiş olabilir misiniz dış ses?
Hayır. Ağaç bak İzabel'cim. Emin misin? Son kararın mı?
Ama üstüne bunun yıldız koyuyoruz. Ve ben hep yıldız takmayı severim.
Sen bilirsin.
Hem arada ama yardım isteyeceğim tabii ki ben.
Benim minnak kızım biraz mızıkçıdır.
Biraz mı? Tamamen mızıkçı.
Evet siz de ben biraz mızıkçıdır.
İzabel büyük ağacın içinde kayboldun ama yapacak bir şey yok artık.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Şimdi.
Bunları yana çeksek, önce şunları çıkarsak.
Evet, bir kenara çek.
Benim büyük ağacım beni kaplıyor.
Benim küçük ağacımda ne kadar rahat tık diye hareket ediyorum. Baksana minnak tam bana göre.
Boyumdan büyük işlere kalkıştım galiba.
<laughs> Vallahi İzabel bilemeyeceğim.
İşte boydan büyük işlere kalkışmak demek bu. Aslında bayağı biz kanka olabiliriz sen bak.
Kanka ağaç. Şimdi malzemelerimizi çıkartıyoruz İzabel.
Kanka ağaç. Ah, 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 ah. Çorabımı yırttı.
Olsun.
Olsun.
Atarız. Evet, malzemelerimizi çıkartıyoruz. Öncelikle
Aa, bunlar en sevdiklerimden. İçinde tüy var bunların. Cam. Kutusunda saklıyorum böyle ben.
bir tanesi kırılmış mıydı sanki? Tut bakayım.
Bir tanesi kırılmıştı diye hatırlıyorum ama bunlardan iki paket var.
Ha, okey.
Aa, ipi kopmuş.
Ha, bunun ipi yok. Buna ip takarız. Bunları al bakalım hemen.
Önemli değil.
Koy yere.
Evet, bir tanesini sen takarsın, bir tanesini ben takarım.
Tamam, koy yere.
Şuraya koyuyorum. Bir de biz şey yapıyoruz, şu halıya kalan topları koyuyoruz.
Evet, şimdi şöyle yapacağım.
Hediye paketleri falan güzel gözüküyor.
Şimdi İzabel ben vereceğim, sen yere yerleştireceksin. Anlaş, dur bakayım ben şuradan bakayım nasıl gözüküyoruz. Evet, ekranın ayarıyla oynadım azıcık çünkü artık yere oturalım. Yerdeki malzemelerimizi görsünler diye yere eğdim.
Bu da bizim yastığımız, böyle üstünde kedicikler var. Çok seviyorum bu yastığı.
Ha bak buldum onun şeyini.
Aa evet.
İzabel'cim.
Kırılmış işte camı bak.
Tokalarımız, ay tokalarımız diyorum.
Toka. Saçıma takmaya çalışıyorum.
Toka, bunlar toka. Şunu şöyle koy.
İçinde böyle şeyler var. Kozalaklar falan. Bunları açmıyorum. Direkt koyuyorum kutuyu böyle. Huhu. İşte bu benim meşhur yıldızım. Bu yıldızı en son takarız. Ve bu yıldızı en tepeye takarız. Bu da çorabımız. Noel Baba. Ay su çorabı mı?
Tuttun zannettim.
Şaka yapıyorum. Ama içinde kalem var.
Ne var?
Kalem. Ama kalem buldum.
İzabel bir dünya bant buldum. Evet çünkü bunlar... Aa!
Aa evet, küçükken ben bunları sete gidip dağıtmıştım 6 yaşındayken.
Evet bunları sen kullan da şöyle defterine yaz.
Evet, kullanırım ben bunları.
Burada nelerimiz var?
Morlar kalmış.
Hemen döküyorum. Bana bunları azıcık kenara çek. Döküyorum İzabel.
Tamam, dök bakalım. Uhu.
Evet. Işıklarımız var. Işıklarımız var.
Bu ışıklar çok güzel, rengarenkler.
Bunu da bu tarafa attım tekrar. Başka ne geliyor? Döküyorum. İzabel açıyorum.
Oo, ama bak bunu yapmayı çok seviyorum. Göstereyim mi? Annem bizi parçalayacak.
Aa, İzabel'cim.
Evet.
Envai çeşit ışığımız var tekrardan.
Işıklar falan. Ben çok şey aldım böyle. Gidip aa bu çok güzelmiş.
Aslında burada şeylerimiz de var.
Konfeti patlatabiliriz.
Konfetilerimiz. Ay, konfetilerimiz var.
Bir tane patlatırız değil mi bitince?
Bir tane şeyimiz var.
O ne? Ay, ateş çıkıyor.
Böyle ışık yapıyor ya. Ha ateş ondan var.
Doğum günü için mi?
Her şey için.
<laughs> Evet, her şey.
Ama bunları bunların üzerine atma. Bunları çünkü birazdan, ama birazdan şey yapacağız.
Yerim kalmadı.
Bunları alıp alıp ağaçlara yerleştireceğiz.
Tamam.
Karışık olursa nasıl yerleştireceğiz?
Tamam, dur dur dur. Sakin sakin.
Bak bir anda sinirlendim.
Sakin. Sakin ol.
Ablayı gerdin.
Evet, abla gerildi.
Burada ne varmış?
Sakin olalım. Aa, çanlarımız.
Burada
Aa,
çanlarımız var. Düttürüklerimiz var.
kırılmış bu. Bak kırılmış.
Çok ses çıkartıyor ya.
<laughs>
Değişik bir sesimiz var orada. Evet, başka geliyor İzabel.
Tamam.
Ha, bunlar masa süsleri İzabel.
Masa süslerime bakayım.
Bunlar şeyler böyle
Ha biliyorum.
kurdeleler var bu pakette.
Kurdele böyle paketler için kurdele falan yaparsın ya.
Bir paket daha boncuğumuz var. Bunlar kalsın, çıkartmıyorum.
Onlar yedek olarak ters hediye.
Evet. Bunun içinde ne varmış?
Hazırlıksız kalmak istemiyorum değil mi?
Aynen. Bunun içinde de şu yıldızlarımızdan var İzabel ama
Onları takalım mı? Onlar çok dökülüyorlar ama.
çok dökülüyorlar. Bir de çok zor takılıyor ya bu.
Evet.
Bu da dursun.
Bu da dursun be.
Kalır. İzabel'cim, Noel babamızı al.
Aa, Noel Baba. Tanıştırayım. Küçük Noel Baba. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şey çekelim mi bir ara?
Ney?
Noel'le paylaşmak için kurabiye yapmayı deneyelim. Şu şey var ya, zencefilli kurabiye yapıyorlar.
Deneyelim.
Deneyelim, ne olacak?
Deneyelim, ne olacak? Ne kaybederiz? Bir adet daha çam buldum.
Bunun normalde şey prizi mi var ama?
Evet.
Çalışmıyor ama.
Ay, eskiden bir bıt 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 yapıyordu. Böyle böyle hareket ediyordu.
<laughs>
Artık etmiyor. Burada İzabel'cim bir paket şeyimiz daha var.
Önemli değil. Ben Noel Babamı çok seviyorum. Ho ho ho.
Ah.
Ah, karlarım.
Kar taneleri var.
Kar yağmasa da kar tanelerim var.
İzabel'cim kalplerimiz var.
Kalplerim en önemlilerinden.
Şöyle kalplerimiz var.
Işıklarımı nereye koyayım? Şuraya koyuyorum değil mi ışıkları?
Burada da kar taneleri var gene.
Koy. İki tane ağacımız var sonuçta.
Diğer kar taneleri nerede?
Burada.
Ha? O değil, bu küçük kar tanesi. Dursun bu da. Bir paket daha şey çıktı.
<laughs> Çan.
Çan çıktı.
Aa, iki tane kırmızı, iki tane beyaz, sarıyı var işte.
Çok güzel. Tamam, tam bize göre.
Kavga çıkmayacak.
Çıkmadı kavga.
Uhu. Kırmızı mı istersin, mavi mi? Sana mavi daha çok yakışır. Şey, pantolon mavi ya. Ben bu arada Noel'ciyim. Taçlı olmadı sanki bu.
Benim de topuzlarla olmuyor arkadaşlar bu şapkalar.
Olmuyor. Denemeyin topuzlarla. Tavsiye ederim.
Bunlardan var.
Ama bak Noel Babama yakıştı ama. Rapçi Noel Baba oldu.
Tamam. Aa, bir dakika, Noel Baba'nın hediye kutu şeyi var.
Evet, hediye bırakmaya geliyor bana. Şarj aletini bulduk. Pilli mi çalışıyor bu? Olsun, sonra bakarız buna. Değil mi?
Tut bakayım. Noel Baba'yı tut.
Tuttum Noel Babama. O yüzden hediye paketi var. Boşu boşuna koymamış insanlar hediye paketini abla. Hediye paketini şarj ediyorsun ya da pil takıyorsun.
Aa, pil takıyorsun galiba buna İzabel.
Biz bunu bir deneyelim.
Bunu bir deneyelim.
<laughs> Deneriz biz bunu birazdan.
Bakarız ona.
Evet.
Noel Baba, seni şöyle kenara alalım.
Ho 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 tabii. Ay, şapkasını düşürdü.
Böyle görünüyor musun acaba Noel Baba?
Şapkasını düşürdü. Düşürmesin şapkası, önemli.
Evet, şimdi başlamadan önce...
Ama bak şimdi.
Ama Noel Baba ayakta durur musun?
Kaybolacak. <laughs>
Lütfen.
Kaybolacak bak. Bu sihirbaz gibiyim ben.
Pek olmadı ama.
Sen neden insanların şeyini bozuyorsun acaba?
Şimdi bir dakika, hemen geliyorum. Ay, bir dakika kalktım.
Uhu.
Şimdi ben geri geldim. Şu ışıklarımıza bakalım bakalım İzabel.
Ben bunu küpe olarak kullanabilirim aslında bak.
Bakalım bakalım çalışıyor mu ışıklarımız?
Biliyorsun ben kulağımı deldirmedim.
Bu pilli mi çalışıyor? Yok.
Yok. Prize takıyorsun, bu açma yeri.
Bir dakika. Bu bunun mu? Bir dakika. Ha, tak bakayım.
Ay dur yandı.
Evet. Biraz yukarı tak. Göster ki kameradan da görünsün.
Ay özür dilerim. Böyle mavi ışıklar bunlar.
Tamam. Bırak, kapat onu. Kapat onu.
Kapattım.
Öyle kapanmıyor. Yanıp yanıp sönüyor onlar değişik değişik İzabel.
Çıkartmadım. Biliyorum.
Buna taktım. Bu da maviymiş.
Aa evet, o da maviymiş.
Bu da mavi. İki tane mavimiz var. Ayır mavini. Ayır mavini yanına.
Herkes, ben şuraya ayırıyorum koltuğa.
Şimdi normalde biz bunu büyük ağacın altına takıyoruz çocuklar.
Evet, bu yüzden bunu da kavga etmeyeceğiz değil mi? Bu büyük ağacın altına gelir her zaman.
Evet. Şöyle bu büyük ağacın altına rengarenk.
İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Bu büyük ağacın altına gidecek.
Aa, beyaz buldum bir tane.
Beyaz buldun. Ben de buldum bir tane beyaz kendime. Bakayım burada ben bir tane. Al onu.
Ay, özür dilerim, çıkarttım. Beyaz benim.
Bu mavi. Bunu al. Bu da iyi.
Mavi değil. Sana beyaz bulmalıyız. O beyaz olabilir. Çünkü ben de öyle bir paketten çıkarttım.
Ha, bu beyaz.
Tamam, o beyaz senin.
Bir tane de beyaz benim oldu.
Bu hangi renk? Bu da mavisi. Ya da beyazsa bu kimsenin olmayacak. Beyaz olmayacak kimsenin.
Bu da beyaz.
Ya şu ağaçların altına falan koyuyoruz.
Tamam, bu ikisini de ağacın altına koyarız. Küçük ağacın altına koyalım bunları da.
Evet. Aa, ama bu pilli. Anne dış ses. Pil getirir misin lütfen?
Dış ses pile ihtiyacımız var.
Büyük mü küçük mü?
Kalem pil. Dış sesi çok seviyorum ben.
Benim arkam burası şey oldu.
<laughs> Depo mu?
Depo oldu vallahi.
<laughs>
Burada da varmış İzabel süsler.
Aa, vermedin mi?
Çok var.
Top. <laughs> Bir şey deneyeceğim. Ay, yaptım. Bir şey olmadı.
Evet, bir de bunlar var.
<laughs> Diyecekler ki ne kadar yeni yılı seviyorlar diyecekler.
Ne kadar çok malzemesi var İzabel'in diyecekler.
Çok seviyorum.
Biz aslında çiftlikteki evin kapıdaki bir çam ağacını süslemiştik.
Çok büyük olduğu için
O yüzden bu kadar çok var aslında.
bizim iki tane çam ağacımız var. Bir tanesine ulaşamıyoruz üstüne, o kadar büyük.
Evet.
Bir tanesi de benim, daha küçük. Ben ekmiştim. O yüzden benim oldu.
Şimdi İzabel şunu yukarı kaldırıyorum azıcık.
Tamam.
Tekrar kamerayı yukarı birazcık kaldırıyorum. Otur bakalım, otur bakalım.
Sallandık. Deprem olduk.
Otur bakalım yukarıya.
Bir saniye oturuyorum. Hoppa. Hop. Oturdum.
Evet, gözüküyor. Hiç sıkıntımız yok.
Güzel. Aa, saçım.
Çekmeye devam ediyoruz. Hiç kapatmadan devam ediyoruz.
Ya böyle topuz yaptığınızda saçımı kestiğim için öndekiler falan şey oluyor ama. Değil mi? Dışarı çıkıyor.
Evet.
Hani dağınık değil aslında şu anda saçım.
Evet, çok hızlı saç. Ağacımın yanına gider misin? Lütfen. Benim ağacım şimdi küçük olduğu için bak ben ne kadar kolay yapacağım.
Bulabildiğim pilleri getirdim.
Aa, nerede? Dur, ben hemen alıp geliyorum.
İzabel gel al.
Ben de hemen şuradan bir şey alıyorum.
Geçelim İzabel. Yukarıda bir şey düştü.
Evet. Bir yandan da evde olunca oluyor böyle şeyler değil mi abla?
Evet, yukarıda bir şeyler düştü. Bunlar benimki nerede?
Şu bildiği verir misin?
Ha. Aa, şeyde kaldı.
Bunlar mı?
Şu büyüklerden.
Bir de bu var.
Evet, yerleri gökleri mahvettik bu arada. Çam ağacı su yaparken böyle sıkıntılar da oluyor.
Piller mi acaba şey? Abi sence?
Yok, bence bu bozulmuş İzabel.
Bozulmuş.
Hayır, bozuk değil.
Piller mi o zaman?
Pil bitiktir.
Hayır, kablosu yok, kopmuş. Kablo dışarıda.
Üzüldüm. Olsun.
Baban yapar onu.
Babam anca bunu oraya şey yapar, tamir edebilir.
Yukarı geri kaçtı babam.
Tamir edeceğini duyunca değil mi?
<laughs> Evet.
Hemen kaçtı bizden. Evet, ben şimdi başlıyorum arkadaşlar minik ağacımı yapmaya.
Ben şunu şuraya koyuyorum o zaman. Pillerle. Önce neyle başlamam gerekiyor abla?
Öncelikle ışıklarımızı takmamız lazım.
Işıklarımı takmam lazım.
Çünkü çam ağacının içinde olması gerekiyor ışıklar.
Ama hangisi hangisi bilmiyorum.
Dene, git bak. Ben beyazımla başladım.
Beyazı ayırmış mıydım?
Evet.
Ben neden aklıma gelmedi ki bu?
Merhaba. Işıklarımızı yaptık.
Evet, çünkü çok uzun sürecekti.
Evet.
Ben gözükmüyorum tamam. Şimdi söyleyeyim, çok uzun sürecekti. Bu yüzden biz de hemen yapalım dedik.
Maviler hazır.
Ay, pembe diyorum.
Beyazlar hazır. Tamam.
Benimkiler de hazır, ben kontrol ettim.
Seninkiler de hazır. Şimdi gelelim ağacımızın en
Önemli kısmına.
eğlenceli bence kısmına. Nedir?
Toplar.
Ben toplarımı sonra koyacağım.
Ben de.
İzabel, istediğin gibi yapabilirsin İzabel. Hiç bana bakma.
Ay çanlarım, unuttum. Nasıl unuturum çanlarımı? Kafam karıştı, ne yapayım?
Bu yılbaşı ağaçların ikisi aynı olacak gibi geliyor bana.
<laughs> Beğenemeyeceksiniz bir tanesini değil mi baba?
Bana da öyle geliyor.
Ama süslerimiz farklı olacak. Çok mu oldu ama ya? Sence?
Bilmem.
Neyse. Noel dediğin, yani yeni yıl dediğin şey abartı isteyen bir iş.
Noel Baba düşme. Bir ayakların üzerine duramıyorsun ama sen de.
Bakalım Noel Baba en güzel hediyeyi kime getirecek? Tabii ki de bana, çünkü ben onu daha güzel süslüyorum.
Benim en sevdiğim süsler bunlar. Disco bar taşları.
Ay çok güzel olmadı mı?
Ay çok güzel oldu.
Acaba sarı da mı koysam? Yeter bence. Pembe ne dersin? Kırmızı beyaz mı? Hayır, sen yaptın bunu. Aba, pembe güzel olur değil mi?
Bilemedim.
Kırmızı mı, sarı mı güzel olur?
Pembe de güzel gözüküyor aslında. Ve bu var bakabileceğin.
Hangisi daha çok?
Pembe. Gönlüm sende. İzabel.
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi şeyinin üstüne yıldız takacaksın değil mi?
Neyi, hangisini? Evet.
Ağacının. Bu Noel Baba'yı ağacımın tepesine ben takabilir miyim?
Aa, çünkü sana daha güzel bir şey var. Bak, en sevdiğim şeyi sana vereceğim.
Peki ben bu yıldızı taksam oraya?
Tak.
Böyle.
Olur. Bunu da takabilirsin istersen. Sıkıntı değil benim için.
Düşüyor benim yıldızım.
Dur dur. Dur, sana bir şey bulmam lazım.
Bir dakika bir dakika. Böyle çıkartsam bunu İzabel bir seferliğine mahsus.
Çıkart. Çıkart.
Çıkıyor mu bakayım? Çıktı.
Takabilir misin ki? Girer mi?
Bir kerelik böyle yapsam.
Bantla.
Yok girdi. Böyle yapsam.
Olur. Benim için sıkıntı değil.
Tamam. Ama bu onun, bunu orada unutmayalım. Bu onun bir parçası. Tamam mı? Bunu kutuya koyarız.
Tamam, unutma. Ama arkadaşlar bu işin en püf noktasını size söyleyeyim mi?
Haydi söyle, söyle.
Elbette ağacın önünü çok güzel süsleyeceksiniz ama arkasını o kadar özen göstermemeniz lazım değil mi abla?
Evet, önüne daha çok süslemek lazım. Tabii arkada da süslemek lazım ama.
Ya evet elbette süsleyeceğiz. Ama önde
İzabel kalp mi yıldız mı?
yıldız daha güzel gözüküyor.
Evet. Topladık etrafı.
Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Topladık etrafı birazcık. Ha.
Hemen geliyorum.
Evet.
Senin ağacın biraz renksiz oldu yani. Kırmızı ve sarı.
Renksiz mi gözüküyor?
Biraz daha canlı olsun. Bak.
O zaman beyaz koyalım.
Tamam.
Beyaz getirmişsin.
Önemli, ikisini de koyalım.
Tamam o zaman yardım et o zaman sen de bana. Dur.
Tamam, yardım ederim. Tutuyorum.
Kafamız gözüküyor mu acaba videoda? Dış ses kafamız gözüküyor mu videoda? Çok merak ettim şu anda.
Hayır, dış ses değil, dış anne.
Isabel'inki gözükmüyor. Sen eğilince gözüküyor. Dur bir dakika. Sizi görünür hale getireyim mi?
İzabel gözükmüyor mu? İzabel'in gözükmesi lazım.
Anne havaya kaldır.
Anne, anne çıktı.
Yerden uçuyor.
Uçuyor, olamaz.
Evet, şimdi kafanız gözünüz her yeriniz gözüküyor.
Öyle tutmam lazım anne.
Tamam dış ses. O zaman sen bir tut bir.
Benim çekmem lazımmış.
Dış ses sen bir tut onu.
Yerleri gökleri çekmişsiniz.
Zaten çam ağacı yerde gökte olduğu için.
Gökte
Çocuklar eminim bir dahakinde diyecekler ki lütfen anneniz çeksin. Ben bu videoyu çekmedim çocuklar. Hiç mesuliyet kabul etmiyorum.
Evet. İzabel, senin çam ağacında bir şey eksik.
ne eksik? Yıldız ama o en son konulur.
İzabel çok o ağaçtaki o beyazı çok sıkıştırdınız içine, gözükmüyor. Biraz gevşetin dışarı doğru.
Başka beyazım var mı bakayım?
Yok yok, başka beyaz yok.
Nazlı'nın ağacı kazansın diye mi uğraşıyorsun İzabel?
Ama anneleri koyma. Yani çok büyük kaybetmesin diye uğraşıyorum.
Çok büyük fark olmasın. <laughs> Rakibimi güçlendiriyorum.
Ama yeter ya, bir de mavi koyarsam ağaç çok boğulacak.
Tamam, isteme. O zaman istemiyorsan koyma.
Bu ne böyle ya? Bakayım.
<laughs>
Sevmedim ama öyle.
İşi bilmiyor. Ne kadar abartılı olursa o kadar güzel olur. Yoksa ben bu tacı takar mıyım? Ya da yüzüğü. Ve saçımı toplamam lazım.
Yüzük de mi taktın Noel süsü için?
Elbette.
Evet İzabel, son atışını da yap. Son noktanı koy.
Bir saniye.
O kendi giriyor. Yapma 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 yapma. Gel böyle kenara gel.
Ama benim takmam lazım.
Yardım et. Tut. Dur yavaş yavaş. Dur dur.
Evet. Şimdi Instagram'a gidip oylayın bakalım.
Oldu mu?
Hangisi daha güzel? Isabel'in şaheseri mi? Abamınki mi?
Benimki daha güzel.
Abamınki mi?
Benimki daha güzel. Kesinlikle benimki daha güzel. Şöyle.
Bekliyorum. Herhalde izlerim gelmişlerdir. Çünkü ben çok bekleyemem. Dur dur istersen.
Noel bardağını da al istersen eline.
Olur.
Aa bir dakika. İzabel panjurları indirir misin?
Bir saniye diyorum.
Bir saniye dur dur anne, geliyorum.
Durdurayım mı kapatayım mı anlamadım.
Yani kapat.
Dur dur.
Kapatayım.
Evet.
Tımpıs tımpıs.
Şöyle.
Evet, dur dur olarak. Böyle ucunu şey yaparak değişiyor onlar.
Çocuklar kendinizin görünmediğini biliyorsunuz değil mi yani?
Evet.
Görünmüyorsunuz.
Nasıl, biz görünmüyor muyuz?
Hayır.
Hayır. Yere tutun bakayım. Işığı. Işığı yere tutar mısınız?
Şu an tutamam, çok eğleniyorum.
<laughs> Bak, kazandım ben.
Kamera nasıl anne?
Yere tut bakayım.
Tuttuk anne, bak yerde.
Isabella'ya tutar mısın bakayım nasıl oluyor? Isabel ışığı kestiği için ışıktan bir gölge oluşuyor etrafında. Evet Isabel.
Hadi bakalım ışıkları yine açacağız.
Açıyorum. Dur dur açayım.
Aç ışıkları.
Ay pardon, dur.
Evet gel.
Panjuru da açıyorum.
Panjura gerek yok.
Panjuru da aç.
Işıkların gözüküyordu panjuru açmasaydın.
Panjuru kapat.
Geri kapattım.
Geri gel. Evet, şimdi videomuzu artık bitirebiliriz. Kim bilir kaç dakika oldu bu video.
Evet.
Ben bunu yaparken bakacağım.
Oh!
Ay çok güzel olmuş. Işıklarımız çok güzel gözüküyor.
Güzeller ya, bayıldım var ya.
Dur bakayım.
Isabella.
Ne oldu abla?
Isabel.
Efendim?
Şunu çıkartırsam şey yapar mı acaba? Kapanır mı telefonun?
Hayır, çıkartırsan kapanmaz.
Neyse şimdilik çıkarmayayım.
Evet, o zaman artık kapatalım.
Evet.
Yok canım, 3 gün daha çekin.
Tamam, yok kapat.
Noel'e kadar çekin.
Tamam kapatıyoruz ya.
Şunu söylemek istiyorum ki hanginizinki daha güzel oldu? Dürüst olmanızı istiyorum ama.
Evet, dürüst olun. Hangimizinki daha güzel olduysa.
Ve şunu söylemek istiyorum ki kesinlikle kırılmaz ama ben kırılırım.
Ben de kırılırım.
<laughs>
Kim doğruysa onu söyleyeceksiniz. Instagram hesabından Isabel'in şimdi gene şu alta bir yere yazacağım.
Linkte de var.
Oraya Instagram hesabına fotoğraf koyacağız.
Açabilir miyim saçımı?
Fotoğraflardan aç. Fotoğraflardan hangisininki daha güzel olduğunu orada beğeneceksiniz. Isabel mi ben mi, tamam mı?
Fotoğraf değil, benim fotoğrafımı koyalım.
Anlaştık mı?
Ağaçlarınkini koymayalım bence.
Tamam, ikimizinkini koyalım. Ben de olacağım.
Yo, ağacın yanında durun.
Ben de olacağım.
Ayağa da kalkabilirsiniz ağacın yanında. Bir kalkın bakayım nasıl gözüküyorsunuz. Herkes kendi ağacının yanında.
Benimki biraz küçük oldu ama.
Nasıl poz vermek istiyorsunuz? Otururken vermenizi öneririm. Çünkü ağaçlar çok küçük kalıyor yanınızda.
Böyle. Şimdi bir fotoğraf alalım anne. Bizi çek.
Nasıl yapacağım onu?
Neyse, kapattıktan sonra çekelim bunu.
Evet. <laughs>
Sizi seviyoruz çocuklar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Bay bay.